Diz kapağı kemiği ve çevresindeki dokuların sebep olduğu ağrılar bugün toplumda ciddi bir problem olarak karşımıza gelmektedir özellikle diz kapağı kemiği ve çevresinde ağrıya sebep olan iki konu hakkında ayrıntılı bilgi vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi diz kapağı kemiğimizin yerleşim bozukluğudur. Diz kapağı kemiği genelde dışarıya doğru normal yuvasından, normal yuvasının dışında dışarıya doğru kayarsa veya dışarıda aşırı şekilde sıkışırsa bu durumda diz kapağı kemiğimizin dış tarafında aşırı bir basınç meydana gelecektir. Bu basıncın doğal sonucu olarak bu bölgedeki kırdaklarımızda aşınma ortaya çıkacaktır. Bu özellikle son yıllarda çok ciddi şekilde karşılaştığımız hasta sorunlarından bir tanesi olarak karşımıza gelmektedir. Diz kapağı kemiği ve çevresi rahatsızlıkları içinde yer alan bir diğer konu ise plika dediğimiz plika sendromu dediğimiz durumdur. Burada doğuştan diz kapağı kemiği ile dizin arasında yer alan bant şeklinde veya elbise katlantısı şeklinde dokular söz konusudur. Burada Dizin hareketleriyle birlikte bu bant şeklindeki dokular diz kapağı kemiğinin iki tarafına sürtünür. Aynı zamanda dizin ön tarafına sürtünür. Dizimizi büktüğümüz zaman ise yana doğru kayarak dizimizin yan kemiklerine ve ana eklem kırdak yüzeyine sürtünerek buralarda zaman içinde kırdak aşınmalarına sebep olabilir. Burada özellikle pilik ağrıları 7'den 70'e birçok kişide karşılaştığımız sorunlardan birisidir. Bana göre özellikle diz kapağı kaymasının yanı sıra pirika sendromunun sebep olduğu kırdak aşınmaları diz artrozunun en önemli sebeplerinden birisidir. Şimdi burada doğal, doğal olarak mekanik bir sorundan söz ediyoruz. Bu mekanik sorunlar dışarıdan görünen veya dışarıdan hissedilen şeyler değildir. Burada daha ziyade hastaların bazı şikayetleri bu, bu, bu sorunları bize düşündürtmesi gerekir. hastalarda klinik bulgular neler olabilir? Ona bakalım. Özellikle ve en önemli şikayet hastaların en önemli şikayeti merdiven inip çıkarken ortaya çıkan ağırdır. Uzun süre oturmalarda ortaya çıkan ağırdır. Özellikle sinema pozisyonu denir buna. Sinemada uzun süre oturduğu zaman hastalarda bu tip ağrılar ortaya çıkabilir. Seyahatlerde, araç içinde uzun süre oturmalarda ve bunun haricinde de. Çömelip kalkmalarda da yine özellikle diz kapağı ve çevresindeki dokuların sebep olduğu hassasiyet ağrı olarak karşı, hastada e, ortaya çıkar. Şimdi burada e, hastalar bize genelde bu bu şikayetlerle bize gelir. Bir diğer bulgu ise özellikle plikaların sebebi olduğu atlama istir Veya patlama, e, popping dediğinden İngilizce'de patlama hissidir ki, Bunlar genellikle özellikle toplumumuzda namaz kılarken çömelip kalkmalar esnasında dizinin içinde patlama sesi, atlama sesi duyduğunu söyleyerek bize başvururlar. Burada en önemli sorun bu dokuların sebep olduğu veya diz kapağın sebep olduğu en önemli sorun kırdak aşınmasıdır. Çünkü diz kapağı kemiğinin dışa doğru kayması aynı balansı bozuk bir lastikte olduğu gibi e, yükün tamamen dış bölgede sıkışmasına ve bu bölgede kırdakların aşınmasına sebep olacaktır. Yine bantların e, sürtünmesi de bu bölgede e, kırdak aşınmasına ve zaman içinde kırdakların eklem içine dökülmesine sebep olacaktır. Kısaca diz kapağı ve çevresindeki sorunlarda en önemli problem mekanik aşınmalardır. Mekanik kırdak aşınmalarıdır. Tekrar ediyorum, mekanik kırdak aşınmalarıdır. Bu bir kaçınılmaz sondur diz eklemi açısından. Müzik Tedavide neler yapabiliriz? Ona kısaca değinmek istiyorum. Özellikle başlangıç döneminde, kırdaklarda ciddi hasar yoksa antyptomatuar analjezikler verilebilir. Özellikle diz kapağının dışarı kaymasını düzeltmek için. Diz kapağını iç tarafa çeken egzersiz programları verilebilir. Bütün bunlara rağmen gerek bantların, gerek diz kapağının ağrıları geçmezse o zaman cerrahi müdahaleye başvurulabilir. Özellikle hanımlarda 45'li yaşlardan sonra sık gördüğümüz sorun kırdak aşınması sorunudur. Erkeklerde genelde 50 yaşlarından sonra bu sorunların arttığını görürüz, kırdak aşınması sorunlarının. Burada da e, yine e, gençlerde ağrı nedeniyle bu, bu bölgeye müdahale edilebileceği gibi bu yaştan 45 yaşındaki hanımlardan sonra veya 50 yaşındaki erkeklerde de kırdak aşınmasını azaltmak veya ortadan kaldırmak için cerrahi müdahalede bulunabilir. Şimdi burada neler yapılabilir? Burada yapılacak olan şey, diz kapan dışa kaymasını düzeltici bir cerrahi müdahale ile diz kapağının yuvaya alınma işlemlerinin yapılması olabilir. Yine bu bant dokuların e, teknik olarak bu bölgeden artrosobik cerrahi dizi açıl, e, açmadan çıkarılması olabilir. Burada yalnız dikkat edilmesi gereken şu ameliyatla olay bitmez. Ameliyat sonrası düzenli egzersiz programı verilmesi gerekir. Ve bu şekilde dizimizin içindeki mekanik sorunlardan kurtulmuş oluruz.